Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan, kişisel gelişim uzmanı ve enerji terapistiyim. Bugünkü konumuz sizlerin merak ettiği ruhsal idari mekanizmaları. İnsan bedenini ruhlar yönetiyorsa, dünyayı da yöneten ruhlar topluluğu, yüce ruh topluluğu mevcut. Bunlara ruhsal idari mekanizmaları deniyor. Ruhsal idare mekanizmaları Yaradan'ın kanunlarıyla birlikte hareket ediyorlar. 7 hiyerarşi sıradan oluşuyorlar. Ruhsal idare mekanizmaları bizleri gözetliyorlar. Bu yaşam yolunda bizlerin tekamüllerinin ilerlemesi için bizlere yardımcı oluyorlar. Bizlerin sorumluluk almasını sağlıyorlar. Gerçekleri öğrenmemiz, boyutlarımızı yükseltmemiz için bizlere peygamberler, veliler, öğretmenler gönderiyorlar. Bizleri gözettikleri için bu yaşamda korumalı bir şekilde ilerliyoruz. Bizler onların bizi bu dünyaya göndermeleri sayesinde tekamül ediyoruz. Bizlerin ruhları onlarla irtibatta. Fakat titreşimini yükseltmiş, boyutunu ve bilinç seviyesini yükselten bazı kişiler de onlarla bedenli olarak irtibattalar. Peki, birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden Reiki enerjileri, Şambala çok boyutlu şifa grubu enerjileri, sevgi enerjileri, güçlendirme enerjileri, melek enerjileri, biyoenerji ve yükselmiş üstadların enerjilerini alabilirsiniz. Yükselmiş üstad enerjilerinin içinde Hathor'un aşk ve sevgi enerjileri, Ra'nın enerjileri, bu tarz yüksek enerjilerini aldığınızda bilinç seviyeniz çok yükselir. Sizler de bedenli olarak çalışmalar yaparak ruhsal idari mekanizmaları ile irtibatta olabilirsiniz. Seanslar ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize iyi bakın. Sizi sevenlere çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sizleri Yaradan'a emanet ediyorum. Yaradan ve melekler sizleri sarsın ve kuşatsın. Sağlıcakla kalın.